Rumi ölmüş ya. Loya abla. Mesela Rumi ölmüş. Bak Melisa, Rumi ölmüş. Anne. Anne.
Ne oluyor ya? Bunlar niye ağlıyor? Ne oldu çocuklar? Niye ağlıyorsunuz? Kavga mı ettiniz?
Rumi ölmüş.
Efendim?
Rumi.
Rumi mi ölmüş? Nereden gördün bunu?
Rumi ölmüş.
Rumi ölmüş. Menesa, Rumi ölmüş. Katil kim?
Katil kim? Evet.
Kim öldürdü Rumi'yi?
Evet.
Ne yapacağız? Katil bunlardan biri olmalı. Bulmamız lazım bence.
Bence şu katil.
Hangisi? Gelin bakalım hemen buraya olay yeri çizelim ve katili bulalım. Rumi'yi kim öldürmüş? Biz çok seviyorduk Rumi'yi. Şuradan kalem alayım. Hemen olay yeri çizelim çocuklar.
Evet.
Heh.
Nereye çizelim şuraya?
Rumi'yi çizelim hadi. Getir bakayım telefonu.
Ben çizeyim. Getir Menesa telefonu.
Getir Menesa, hemen Rumi'yi çizelim gel. Önce saçlarını çizelim. Şöyle örgülü saçlarını. Şöyle yukarıdan da toplu. Buradan da. Biraz daha mı yukarıdan olması gerekiyordu? O zaman şöyle yukarı doğru taşıyalım dur.
Anne şurada yüksek bir şey vardı.
Heh. Oldu mu? Getir Menesa bakayım resme.
Anne birazcık daha uzun saçı.
Bakarak yap. Anne bakarak yap.
Bakarak yapayım.
Anne saçı çok uzun bunun.
Heh.
Birazcık daha.
Tamam dur. Hemen ağzı, burnu, gözleri kapalı ama.
Üzerine. Gözünü de yap.
Şöyle yapalım. Heh.
Anne bu gözler ne yap?
Sus kız dur.
Kirpik yap bari.
Katil arıyoruz.
Kirpik yap bari.
Vallahi resim hocama buradan selam söyleyeceğim. Heh.
Yaparak yap.
Evet.
Çiçek de var şurada. Ha. O ne anne?
Neye benziyor annem? Bak işte yapıyorum.
Neye benziyor söyleyeyim mi?
Heh.
Kadın adam. Yok şeye benziyor. Öcülere benziyor.
Öcülere mi?
Öcü.
Dur kız, şuradan katili bulacağız, bekle. Tüh, saçı şeyi kolunun arasında kaldı.
Anne, anne eline bak. Anne bakarak yaptı.
Heh.
Anne o eller ne?
İşte.
Heh.
Anne bakarak yaptı.
Şöyle ayakları olsun.
Anne kemeri var o. Orada. Kemer var.
Kemerini ne yapacağız? O olay yerine bir katkı sağlayacak mı ki?
Mavi kemer o.
Hadi bağladım.
Anne buna bakarak yapmıyor mu?
Evet, bakarak yapmıyor.
Ceket, ceketi e, şu ortadan böl.
Hadi çizdim.
Ortadan böl ceket var.
Heh.
Ceketin detayları şuraya e, böyle.
Anneciğim resim çizmiyoruz, katil buluyoruz. Katil kim? Evet. Şimdi katili bulacağız kızlar.
Anne bence şu katil.
Hangisi?
Şu.
En çok ağlayan katil olabilir mi?
Bence bu ağlamıyor anne, bunu yapmış olabilir.
Al bakalım şunu koy.
Bu şarkı söylüyor anne çünkü.
Heh, peçete ver, elimi sileyim, ellerim hep.
Anne bu şarkı söylüyor, bu mutlu. Bu öldürmüş.
Evet, şimdi Rumi de şarkıcı değil mi kızlar?
Evet.
Bunların üçlü dans grubu mu vardı? Kimdi? Kim bunların arkadaşı?
Anne, Zoe, Mira.
Zoe ve Mira. Sence onlardan biri yapmış olabilir mi?
Anne, Mira ağlamıyor bak. Şu ağlamıyor bak. Bu şarkı söylüyor.
O daha mikrofon uzatıyor. Çok hırslı bakıyor. Mira mı acaba? Mira pembe saçlı olandı değil mi? Rumi'yi kim öldürdü?
Ya. Anne,
Hadi gidelim hemen güvenlik kameralarına bakalım. Katil kimmiş? Haberlere çıkmış mı?
bakayım.
Hadi sen televizyondan, sen de Esila hadi.
Tablet.
Tabletten hemen Rumi'yi kim öldürdü bulmamız lazım.
Tablet değil o. Bilgisayar.
Tamam, bilgisayardan ablam bakıyor, sen de.
Tabletten bak.
Tamam, sen televizyondan bak. Rumi kendini görse Rumi olmaktan vazgeçer. Anneciğim.
Anne bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Anne sana bir şey diyeceğim.
Açılmıyor mu?
Kameralar silinmiş.
Silinmiş mi? Kim silmiş?
Anne çalışmıyor.
Rumi'nin katili sildi.
Anne çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? Kızlar, tableti de bozdular o zaman Rumi'nin katilini bulmayalım diye.
Anne.
Laptopu denedin mi? Koş laptopu da deneyelim.
Denedim.
<gasps> Birileri bizim katili bulmamızı istemiyor kızlar.
Anne.
Efendim.
Şu erkek olanlar var ya, o, o onları sevmiyor.
Kapı çalıyor. Koş kapıya bak. Baban mı geldi acaba? O da bizimle arasın. Hadi açın kapıyı, kapı çalıyor hadi. Laptop açılmıyor. Kim gelmiş? Kimse yok mu? E kim çaldı kapıyı?
Kim o? Kim o?
Durun bakalım.
Aşağıdan mı başladı?
Aşağıdan herhalde şimdi çıkarlar. Gelin, laptop da çalışmıyor çocuklar ya. Ne yapacağız biz? Katili nasıl bulacağız başka?
Nasıl olacak?
Telefondan incelememiz lazım. Resmi biraz daha incelememiz lazım.
Hı hı.
Getir bakayım. Kim öldürdü Rumi'yi ya? Dönder bakayım anneciğim. Bak şu çok sinsi bakıyor. Hiç üzülmemiş görünüyor Esila.
Evet.
O hangisiydi?
Mira. Mira.
Mira mı? Bence Mira öldürdü. Kapı çalıyor gene.
Kızlar kimse yok. Esila katili bulmamızı istemeyen birisi bu.
Hı hı.
Bizi oyalıyor.
Evet.
Elektrikleri kesmiş, şebekeyi kesmiş.
Anne kim oyalıyor? Bana su oyalıyor.
O mu oyalıyor?
Evet.
Katil o mu?
O.
Kızlar hangisi öldürdü acaba?
Anne şu erkekler olabilir çünkü onların düşmanı.
Düşman mı onlar?
Hı hı.
Ama üzülmüş gibiler. O zaman hadi toplayın eşyalarınızı, Rumi'nin katilini bulmaya gidiyoruz.
Evet.
Haydi. Olay yerine bizzat gidiyoruz çocuklar. Hadi. Gel bakalım Esila. Aldın mı aletlerini, eşyalarını, merceğini falan?
Tok tok tarak tarak tarak. Telefonu da alalım. Birisini alalım.
Evet, telefonu da alıyoruz. Hadi bakalım.
Tıt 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 tıt.
Yeni görevimiz Rumi'nin katili kim?
Tıt tıt tıt.
Katili bulmaya gidiyoruz. Vlog ikiye.
La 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 la. Arkadaşlar hadi çıkalım.
Esila, bu kimle konuşuyor?
Hadi taş kağıt makas.
Menesa, kimle konuşuyorsun sen?
Arkadaşım var.
Hani nerede arkadaşın?
Şurada ya.
Orada mı?
Evet.
Hani kızım?
Öyle. Öyle ya.
Hani?
Var mı arkadaşıma? Var mı arkadaşıma?
Esila. İn bakayım aşağıya, sen ateşlendin mi acaba?
Biz burada uyuyacağız. Siz kanepede uyuyun.
Kanepede mi uyuyalım?
Evet.
İn bakayım aşağıya, senin bir ateşine bakayım. Kız bu ateşlendi mi yoksa?
Ne bu delirdi?
Anneciğim öyle söyleme kardeşine.
Gelin arkadaşlar.
Bir de çağırıyor yanına. Gel bakayım bir ateşine bakayım senin.
İki mi? Bir. İki, bir.
Kaldır bakayım boynunu.
Arkadaşlar.
Dur. Yok.
İki mi bir mi?
Kaç tane arka?
Arkadaşlarım uzaktan geldi. Bize yemek hazırla.
Uzaktan mı geldiler?
Mesela iki tane mi bir tane mi? İki tane.
Hani neredeler şimdi?
Benim elimden açıldılar. Ya vurmasana. Üstüne taktım.
<laughs> Esila ne yapıyorsun arkadaşların üstünde atlıyorsun? Arkadaşların adı ne?
Gelin arkadaşlar biz cicicim içelim.
C C C.
<laughs>
<laughs> Esila. Gözlerime inanamıyorum, kulaklarıma inanamıyorum.
Gelin. Çizgi film mi izleyeceksiniz?
Ne izleteceksin arkadaşlarına?
Evet. Ya çekil arkadaşlarım hatırlıyor ya.
Esila ezdin arkadaşlarını.
Orada arkadaşlarım var.
Çekil, sinirlendirme.
<laughs>
<laughs> Menisa.
Ne oldu ya? Arkadaşlarım Çizeceğiz. Vurma kafalarına ya.
Esila, babanı mı arasak, ne yapsak?
Bakın. Bakın.
Ha bir de izletiyor. Sana izletmez böyle Esila.
Evet.
Menesa?
Ben izleyeceğim. Arkadaşlar bakın. Nereye gidiyor bu?
Gene gidiyor, ne bileyim nereye gidiyorsa. Menesa nereye gidiyorsun?
Hayır, siz ben sallıyorum.
Ne yapıyor?
Evet diyor.
İp mi atlıyorsunuz?
Ya çekil. Arkadaşlarımın üstünden.
<laughs> Ablanı devirdin kız, ne yapıyorsun sen?
Evet diyoruz arkadaşlarım için. Çekil. Çekildim ya.
Esila, arkadaşlarına müdahale etme kardeşini. Kız sen kafayı mı kırdın?
Şimdi arkadaşlar.
Ateşi de yok ki.
Şimdi olan çalıyor.
Kız zıplama, zaten hastasın kız.
Cigili bam bam cigili bam bam cigili bam.
Kız.
Evet evet oynuyoruz.
Kız zaten hastasın, nereye gidiyorsun?
Evet evet oynuyoruz. Gelin arkadaşlar. Evet evet oynuyoruz.
Ebelemece oynuyor kız, bir de hasta hasta. Ne yapacağız biz bununla?
Evet. Yeter var.
Nereye gitti? <laughs> Yerde lava mı geçti? Seninle böyle güzel oynamıyor Esila.
Yerler yok. Arkadaşlarına vuracağım.
Arkadaşlarını kovabilir miyim? Çıkın dışarı. Benim zaten iki tane bana yetiyor. Çıkın dışarı.
Evet geçiyorlar. Uzaktan geldiler.
Uzaktan mı geldiler? Çok da misafirperver. Çıkın kız dışarı.
Çık.
Çıkın.
Çık.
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 Tutayım elinden. Gel buraya. Ay gelmiyor bak, gelmiyor bir de.
Geldi.
Sen niye gülüyorsun?
Şaka.
Kışkırtma yapmış bize Esila. Gel kız buraya. Bir de kışkırtma yapıyor bir de. Gel kız buraya gel. <laughs>